Gittikçe yalnızlaşıyorsunuz insan kardeşlerim. Ne bir ortak sevinciniz kaldı sizi çoğaltacak, ne bir içten dostunuz var acınızı alacak. Unuttunuz nicedir paylaşmanın mutluluğunu. Toprağı, rüzgarı, denizi, göğü. O her zaman bir insanla anlamlı. Tükenmez bir hazine gibi kendini sunan doğayı unuttunuz. Gömülüp günlük çıkarların ve ucuz korkuların kör kuyularına. Daraldıkça daraldı dünyaya açılan pencereniz. Fırlayıp ilk ışıklarıyla günün dağınık yataklardan. Koşar adım gidiyorsunuz işinize değişmeyen yollardan. Kurulmuş saatler gibi gün boyu çalışıp tek düze, uzayan gölgelerle koşar adım dönüyorsunuz evinize. Ne kadar uzaksa bir felaket sizden, o kadar mutlusunuz. Unuttunuz başkalarının acısını duymayı. Küçük çıkarların, büyük kurnazları. Alışverişe döndü tüm ilişkileriniz. Hesaplı, planlı. Sevgileriniz ayaküstü, ilgileriniz koşar adım. Unuttunuz konuşmayı kendinizi vererek. Düşünmeden bir başka şeyi, içten, yalın, dürüst dışa vurmayı duygularınızı. Unuttunuz. Neydi bir ince söze yakışan en güzel davranış? Gittikçe yalnızlaşıyorsunuz insan kardeşlerim. Ki bu en büyük kötülüktür size. Yıkanmıyor bir kez olsun yüreğiniz yağmurlarla. Denizler boşuna devinip duruyor bir çarşaf gibi. Gerip ufkunuza mavisini. Çiçekler her bahar uyanışın türküsünü söylüyor da görmüyorsunuz. Sizin adınıza dünyanın pek çok yerinde insanlar dövüşüyor. Ellerinde yürekleri birer ülke. Anlamıyorsunuz, inançlarını bir kez düşünmüyorsunuz. Ömrünüzü güzelleştirecek bir şey almadan hayattan, bir şeyler bırakmadan ardınızda gelecek adına. Koşar adım tükeniyorsunuz insan kardeşlerim. Koşar adım. Duymadan bir gün olsun dünyayı iyiliklerinizde.